Çocuklar merhaba. Bu videoda 5. sınıf 7. ünitesi olan Party Time adlı üniteyi işleyeceğiz. Dosyayı, görselleri, konu anlatımını İngilizceciyiz.com'dan Ege hocamızın hazırlamış olduğu dosyadan almış bulunmaktayım. Kendisine buradan da teşekkür ediyorum. Gelin başlayalım. İlk olarak ünitemizin adı Party Time, yani parti zamanı. İlk olarak neye bakacağız? Party types, yani parti türleri. Hangi tür partiler var? Sizin aklınıza gelen neler var mesela? Neler yapıyorsunuz? Hadi burada bir resimlere bakalım. Fotoğraflarda hangi parti türlerini görüyorsunuz? Mesela ilk olarak Fancy Dress Party. Fancy Dress Party, yani biraz daha kostüm parti gibi diyelim. Kostüm partisi değil mi? Second one, ikincisi New Year's Party, yeni yıl partisi. Üçüncü resimde evet mangal yakıyorlar, ızgara var. O zaman barbecue party, yani BBQ olarak da bile yazılabilir. Bu şekilde de karşınıza çıkabilir. Barbecue party. Birthday party, en çok belki de kutladığınız budur. Doğum günü partisi, birthday party. Burada bakın çocuklar pijamalarla oturuyorlar, birlikte bir şey yiyorlar, eğleniyorlar. O zaman ne diyeceğiz biz buna? Slumber party. Sınıfta olan bir parti var, kutlama var. Acaba bu ne? Class party, evet, sınıf partisi. Diğerinde, peki buradakinde hangi partiyi kutluyor sizce? Farewell. Farewell party, yani veda partisi. Yukarıda da zaten we will miss you. Yani seni özleyeceğiz ya da sizi özleyeceğiz demek. We will miss you. Ve son olarak da graduation party. Graduation mezuniyet demek. Okuldan mezun olduğunuz zaman verilen parti türü. Graduation party. Mezuniyet partisi. Şimdi partilerle ilgili kullanabileceğimiz bazı kelime öbekleri var. Gelin bunlara bakalım. İlk olarak throw a party ya da have a party, parti vermek, parti düzenlemek anlamına gelen ifadeler. Normalde throw tek başına hani atmak anlamında öğrenmiştik. Çöp atmak olabilir, farklı topu atmak olabilir ama burada parti vermek, parti düzenlemek. Throw a party, have a party, ikisi de aynı anlamda. Invite. Invite, davet etmek. Invitation, davet, davetiye.
Dance or dance, you can pronounce it in both ways. İki şekilde de telaffuz edebilirsiniz. Dans etmek, decorate, süslemek, dekore etmek. Host, ev sahibi, guest, misafir. And blow the candles, mumları üflemek. Attend a party, attend katılmak demek. Bu da bir partiye katılmak anlamında. Send off the guests, send off the guests yani misafirleri yolcu etmek, uğurlamak. Kelimeleri eğer ki aklınızda hani tutamıyorsanız videoyu durdurup tek tek yazarak da daha sonra tekrar edebilirsiniz. Aklınızda o şekilde daha iyi kalacaktır. Bilginiz olsun. Make a guest list. Make a guest list. Guest misafir demekti. Misafir listesi hazırlamak. Send göndermek. Order a cake. Order sipariş vermek anlamında kullanılıyor burada. Pasta sipariş etmek. And listen to music. Müzik dinlemek. Peki partilerde ihtiyaç duyduğumuz malzemeler nelerdir? Balloon, balon. Beverage, içecek ya da drink kullanabilirsiniz. And confetti, konfeti, cake, pasta, candle, mum, clown, palyaço, and party hat, parti şapkası, decorations, decorations, dekorasyonlar, süslemeler, colorful papers, renkli kağıtlar, colorful, renkli demekti. Gift ya da present, hediye. Invitation card. Invite davet etmek demiştik. O zaman invitation ne oluyor? Davetiye, davetiye kartı, davet kartı diyebiliriz değil mi? Davetiye. And duct tape, koli bandı. And glass, bardak. Plate, evet tabak. Scissors, scissors, makas, scissors. Yine bu ünitede öğreneceğimiz diğer önemli ifadeler, kelimeler ne? Bunlara da bakalım. Before, önce. After, sonra. Excuse, mazeret, bahane. Busy, busy, meşgul. Buy, satın almak. Garden, bahçe, doğru. Great, harika. Kind ya da type, tür, çeşit. Mobile phone, cep telefonu. Leave, Bir yerden ayrılmak. Place, yer. Welcome, hoş geldiniz. Anything else? Başka bir şey. See you. See you. Görüşürüz. Take care. Kendine iyi bak. You're welcome. Rica ederim. Nice to see you. Seni görmek güzel. Nice to see you. Evet, bu kelimeleri de arkadaşlar videoyu durdurup bir tekrar edin. Daha sonra neye bakalım? Seasons, month. Yani mevsimler ve aylar. Şimdi ilk olarak mevsimlere bakalım. Autumn, buna fall da diyebiliriz. Winter, spring, summer. Peki hangi mevsimde hangi aylar var? Bunları biliyor musunuz? İlk olarak birinci aydan başlayalım. January, Ocak. February, Şubat. Devam edelim. March, Mart. April, Nisan. May, Mayıs. June, Haziran. July, Temmuz. August, Ağustos. September, October, November. Bunlar da sonbahardaki aylarımız. Geriye bir tane ay kaldı. En son ay December, Aralık. O da kış mevsimindeki aylarımızda. Şimdi bunu bu şekilde defterinize yazarsanız sizin için çok daha iyi olacaktır. Lütfen videoyu durdurun. Burada mevsimleri ve ayları defterinize yazın. İsteyenler küçük bir şekilde resimleri de çizebilirler, boyayabilirler. Daha güzel olacaktır. Evet, Türkçe karşılıklarını da yine buradan gösterelim. Write the seasons and months. Mevsimleri ve ayları yazın diyor. Get help from your teacher if you need help. Yardım ihtiyacınız olursa öğretmenden yardım alın. Zaten buradayım, yardım ediyorum. Bakalım. Spring dedik. İlkbaharda hangi aylar vardı? March. Evet. Peki önce mevsimleri tamamlayalım. Yaz mevsimi summer, sonbahar autumn ya da fall. Kış mevsimi kış winter. Evet, ilkbahardaki aylara gelince March, April, May. Summer June, July, August. Autumn, September, October, November. Winter, kış mevsimi, December, January and the last one, February. Bunlar da tekrar alıştırma olsun diye yani tekrar ettik. Kalıcı olması dileğiyle diğer sayfamıza geçelim.
Days. There are 7 days in a week. Haftada kaç günümüz var çocuklar? 7 gün var değil mi? Monday, pazartesi, Tuesday, Tuesday, Wednesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Okay. Weekdays, hafta içi günler. There are 5 weekdays, 5 tane hafta içi günümüz var. Hafta sonu olanlarda weekend, yani 2 gün, Saturday and Sunday. Bunları da hatırladıysak hemen yine bu ünitede öğrenmemiz gereken, daha önce de aslında öğrenmiş olduğumuz, tekrar etmemiz gereken in, on, at, zamanlardan önce, zaman ifadelerinden önce kullanmamız gereken bazı kelimeler vardı, edatlar vardı. Bunları ne zaman kullanacağız? Şimdi onları öğreneceğiz. İlk olarak İngilizce'de mevsimlerden ve aylardan önce d'da anlamını vermek için in kullanılır. Yani bu ne demek? The weather is hot. Hava sıcak. Ne zaman? Yaz mevsiminde dememiz için burada summer mevsim olduğu için bakın yazda, yaz mevsiminde in kullandık. My birthday, doğum günüm Ağustos'ta dememiz için burada Ağustos ay olduğu için aylardan önce de yukarıda dediğimiz gibi in kullanmak zorundayız. Geldik ikinciye. On. Günlerden önce on'u kullanıyoruz. Berkay's birthday is on Sunday. Berkan'ın doğum günü pazar günü diyor. Pazar gününde. İşte burada pazar gün olduğu için önünde on kullandık. I go to the cinema on Saturdays. Cumartesi günleri sinemaya giderim. Buradan cumartesi günleri Türkçe'de hani konuşurken cumartesi günlerinde gideriz şeklinde çok söylemiyoruz ama aslında orada o anlam var. Yani o günde sinemaya gideriz. Burada gün olduğu için Saturday'den önce yine on kullandık. Son olarak burada at kaldı. Saatlerden önce dedik at kullanıyoruz. My school starts. Okulum başlıyor. Kaçta başlıyor? 8.30'da, 8.30'ta demek için at 8:30. Saatler, burada da hani hatırlamak için yukarıdaki kuralları böyle bir cümleyle hatırlayabilirsiniz. Saatler ata bindi, yani at saatlerden önce bakın at. 10 günde, günlerden önce on, 10 günde aydan indi. Aylardan önce ise in kullanılır. Bakın bu cümleyle en azından biraz daha karıştıranlarınız varsa belki ona mani olur, size yardımcı olabilir. Saatlerden önce at, günlerden önce on, aylardan önce in kullanılır. Ama bu şekilde ezberleyebilirsiniz.
Peki birine doğum günü nasıl soruyoruz? When is your birthday? Senin doğum günün ne zaman? Buna cevap verirken my birthday is diyoruz. Eğer sadece ayı söyleyecekseniz, yani gününü söylemeyecekseniz my birthday is in August. Ağustos'ta. Yani my birthday yerine it is in August'ta diyebilirsiniz. Eğer günü söyleyeceksiniz, hangi gün olduğunu söyleyeceksiniz. Şimdi doğum günü partin ne zaman? Cuma günü diyeceksin, Perşembe diyeceksin. O zaman my birthday party is on Friday. Bakın cuma gününde, cuma günü Friday olduğu için on kullandık. My birthday party is, doğum günü partisinin saatini söylerken de at 10 p.m. Akşam saat 10'da. Yani burada akşamı biz PM'den anlıyoruz değil mi? Doğum günü partim saat 10'da. Evet, bu örnekleri de not aldıysanız geçelim. İsteyenler yani bu siteden bu şekilde oyunlarını bu linki yazarak oynayabilirler. Şimdi geldik ordinal numbers. Ordinal numbers ne demek? Sayıları zaten biliyorsunuz. Şimdi sayıları biliyoruz ama sıralama sayılarını öğrenmemiz lazım. Sıralama sayısı ne demek? Bir değil, birinci, ikinci, beşinci, sekizinci sıraya koyarken. Şimdi burada da küçük bir değişiklik oluyor rakamlarda yazarken. Bu konuda onları öğreneceğiz. Aslında mantığı basit. Sadece ilk başta biraz dikkat ederseniz daha sonra mantığını kavradıktan sonra zorlanmayacağınızdan eminim. Birkaç tanesi farklı. Onları ezberlemeniz yeterli. Şimdi burada toplu olarak bir bakalım. Normal sayılar bunlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dikkat 1, 2, 3, 4, 5. Bunlar sıralama sayısı değil. Bunlar normal sayma sayıları. Şimdi sıralama sayısı dediğimiz zaman ne oluyor peki? Bakın 1. 1, 1 demek. Şimdi birinci diyeceğimiz zaman first. Bakın rakamı yazacaksanız üstünde harfler görüyorsunuz. Neden bu birincinin üstünde ST harfi var peki, hiç merak ettiniz mi? Çünkü birinci demek first demek. Yazılıştaki bu son iki harfi rakamın üstüne yazıyoruz. First. Yani direkt first yazmıyoruz. Bu şekilde ifade edebiliyoruz. Son iki harfi. Bize iki, two, ikinci derken bakın burada da farklı iki harf var. Bu neden? Çünkü second son iki harfi. Dikkat ediyorsanız. İkinci. Two, iki, second, ikinci. Three, üç demek ama üçüncü derken Third, third. Yani R de burada olduğu için R N D. Buraya ne yapıyoruz? Bu son iki harfi yazdık yine üçüncü. Dördüncü, four, fourth. Bakın T ve H. Aslında en çok karşınıza çıkacak olan ek bu. Genelde rakamların sonuna, sayıların sonuna bu eki ekleyerek Türkçe'de hani 5. 7. 9. o inci ıncı anlamını vermek için aslında en çok kullandığımız ek bu. Birkaç tane istisna var yukarıdakiler gibi. Diğerlerinde kural basit. 5, 5. Şimdi burada da bir değişiklik oluyor. Bakın 5. derken nasıl yazıldığına dikkat edin. Fifth. Yani five'ın sonuna T eklemiyorsunuz. Fifth. Fifth. Tamam. Fifth. Beşinci. Şimdi sırayla bunları inceleyelim. Zaten mantığını siz de göreceksiniz. Nasıl olduğunu anlayacaksınız. Hangileri farklıymış. Onları kavradıktan sonra hiçbir sorun kalmayacak. Sadece arada bir tekrar edin. First, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth. Bakın burada da farklılaşmış. E harfi gitmiş. Tenth, 10. 11. 11th, 12th. Bakın burada da 12 dikkat ederseniz biraz değişiklik olmuş. Yine dikkat etmemiz gerekenlerden biri bu. 13, 13, 13th, 13. 14, 14, 14th, 15th, 16th. Bakın hep aynı mantık. 17th, 18th, 19th. Burada 20 sonu Y ile bitenlerde dikkat ederseniz Y'nin yerine bak I ve E harfleri geliyor. Sonra TH ekliyoruz. 20th, 20th, 20. 21. derken önce 20'yi söylüyoruz. Sonra birinci yani 21st. 22. bu mantıkla nasıl olur? Önce 20'yi söylüyoruz. 20 daha sonra second. 23. 23rd, 24th, 25th, 26th bu şekilde. 30 bak 30. derken de yine sondaki Y gitmiş. Y'nin yerine I ve E harfleri, daha sonra o ince anlamını verdiğimiz TH 2 ekleniyor. 30th. 31. 31st. Yine aynı şekilde 32. deseydik 32nd, 33rd şeklinde aynı mantıkla devam etmemiz gerekiyor. Şimdi peki biz bunları ne için öğrendik? Sadece sıralama için öğrenmedik. Bizim konumuz neydi şu an? Tarihler değil mi? Mevsimlere baktık, günlere baktık. Doğum günümüzü sorduk. Şimdi bir doğum günümüzü söylerken ya da bir şeyin tarihini söylerken senin doğum günün ne zaman? Biz ne diyoruz genelde? Diyelim ki Mayıs'ın 22'si.
Mayıs'ın 22. günü diyoruz İngilizce'de biz. İşte bu Mayıs'ın 22. günü demek için ya da Nisan'ın 5'i derken Nisan'ın 5. günü anlamında kullanmamız için bizim bunları sıralama sayılarını bilmemiz lazım. Bu ünitede bunları öğrenmemizin sebebi bu. Can I? May I? Peki birinden izin isterken nasıl izin istiyoruz? Can I or may I? Yapabilir miyim? Bundan sonra hangi ifadeyi getirirsen onun için izin almış oluyorsun. Ne gibi? Şöyle. Can I throw a party? Bir parti verebilir miyim? Parti düzenleyebilir miyim? Can I go out? Dışarı çıkabilir miyim? Can I drink water? Ya da may I drink water? Su içebilir miyim? Can I drive your car? Arabanı kullanabilir miyim? Sürebilir miyim? Can I use your dictionary? Sözlüğünü kullanabilir miyim? Bakın hepsinde can I ile izin istedik değil mi? Permission. Peki izin istedin. Bunu kabul ettikleri ifadeler ya da reddedebileceğimiz ifadeler neler? Onlara bakalım. Accepting, kabul etmek. Refusing, reddetmek. Kabul ederken yes you can diyebilirsiniz. All right diyebilirsiniz. Of course, tabii ki diyebilirsiniz. Sure, for sure. Ya bundan sonra şu da olur. Yes you can. Can I throw a party? Parti verebilir miyim? Sure you can. Of course, yes of course you can. Bu şekilde de you can'le de cevap verebilirsiniz tabii ki. Peki reddederken sorry you can't. Hayır veremezsin. No you can't. Hayır. Sorry not now. Üzgünüm ama şimdi olmaz. Ya da I'm sorry that's not possible. Üzgünüm ama bu mümkün değil. That's not possible olabilirdi. Şimdilik bu ifadeleri bilin. Daha, daha fazla da var tabii ki. Yani bu kadarını şu an gösterebiliyoruz. Neydi tekrar hemen hızlı bir tekrar. Can I ya da may I birinden izin isterken, rica ederken, şunu yapabilir miyim derken kullandığımız kalıplar değil mi? Can I. Can I ya da may I'dan sonra direkt fiili getiriyoruz. Ne istediğimizi söylüyoruz. Kabul ederken kullandığımız ifadeler, reddederken kullandığımız ifadeler. Bundan sonra izinleri de istedik. Must and mustn't yani meli malı diye bilmemiz gerekiyor. Zorunluluk. Bakın daha önce şu da öğrenmiştik. Hani yapman gerekir. O biraz daha tavsiyeydi.
Hani yaparsan iyi olur anlamı vardı. Bunda bir tık daha ondan daha zorlama var. Daha güçlü bir yapı bu must. Zorunluluk ifade ederken must yardımcı fiilini kullanırız. Türkçe'ye melimalo eki olarak çevrilir diyor. Örneğe bakalım. I have an English homework for tomorrow. Yani yarına bir ödevim var İngilizceden. I must do it. Yapmalıyım artık yani, yoksa öğretmen kızacak ya da eksi verecek. Önemli bir ödev. I must do it. Yapmalıyım. Eğer ki bir şey yapmanız bakın yasaksa mustn't. Mustn't yasaklar için şunu yapmamalısın, bunu yapmamalısın. Kullandığımız bir yapıdır. Ne gibi yasaklar mesela? Bu önce bir must'ta bir örnek daha verelim. I must buy a gift for my friend. Arkadaşım için bir hediye satın almalıyım. Doğum günü var. I have a math exam. Yani matematik sınavım var. I must study. Çalışmalıyım. Okay? Şimdi yasaklarda da mustn't demiştik. You mustn't swim in the river. Nehirde yüzmemelisin. Yani bu bir yasak. Okay? Umarım sizler için de hani faydalı olmuştur bu. Eğer ki sorunuz olursa yorumlarda yazabilirsiniz. Buradan tekrar Ege Hocama teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın çocuklar.